Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Mart ayı favorilerimle ilgili bir video hazırlamak istedim. Mart ayında kullanıp beğendiğim, çok sıklıkla elimin gittiği makyaj ürünleri ve cilt bakım ürünlerinden bahsedeceğim. Hazırsanız hemen videomuza başlayalım. Hemen önümdeki pudrayla başlayacağım. N Y X'in H D Finishing Powder adlı banana pudrası. Bunu bu ay sürekli yanımda taşıdım. Sürekli kullandım. Evde makyajımı yapmadan çıktığım günlerde de sürekli olarak bununla makyajın üzerinden geçmiş oldum dışarıda da. Aynı zamanda ben bunun güneş kreminin üzerinde de daha böyle mat bir görünüm vermesini de çok seviyorum. Çok beğendiğim bir pudra. Eğer ki elinizin altında yoksa taşıması da kolay olduğu için, çantada kolaylıkla dökülmediği için ve banana rengi de ten rengiyle daha uyumlu olduğu için sürekli olarak kullanılabilecek bir pudra olduğunu söyleyebilirim. Eğer ki büyük geliyorsa bunun küçük boyu da var. Ona da bakabilirsiniz. En azından denemiş olursunuz. Sonra beğenirseniz daha büyük boyuna geçmiş olursunuz. Sırada iki tane maskaradan bahsedeceğim. Öncelikle geçenlerde sizle birlikte deneyimlediğimiz Deborah Milano'nun bu yeni çıkan maskaralarından bir tanesi var elimde. Bu yirmi dört saat Instant Volume olarak geçen maskarası. Fakat bu elimdeki Up to the Stars olarak geçen maskarası. Bu seride yirmi dört saat bu volüm maskaralarından birkaç tane var açıkçası. Bu böyle lila rengi ve böyle yanar dönerli birazcık ışıltılı gördüğünüzü ben kullandım. Daha önceden başka maskarasını kullanmamıştım. Bundan sonrasında daha sık deneyeceğim Deborah Milano'nun ürünlerini. Önceden rujunu ve bir de far paletini deneyimlemiştim. Fakat bu maskarayı da çok çok beğendim. Yani eğer kirpikleriniz de daha hacimli ve böyle uyguladığınızda birazcık daha o kirpiklerin üzerinde yoğun bir görünüm istiyorsanız bakılabilir bir maskara. Ama böyle tek tek tel tel ayırmadığını söyleyeyim. Birazcık daha hani böyle birlikte volümlü gösteriyor kirpikleri tutarak. Ben yapısını çok beğendim. Duruşunu da çok beğendim. Gün içerisinde ben de akma dökülme hiçbir şey de yapmadı. Beğendiğim bir maskara olduğu için bu ayki favorilerime eklenmiş oldu. Bir diğer maskara yeni bir maskara ve bugün de kirpiklerimde bunu kullandım açıkçası. Maybelline'in Colossal Curl Bounce adlı maskarası. Bunu bir süredir deniyorum. Bu ay içerisinde sürekli bunu kullandım aslında Deborah Milano ile dönüşümlü olarak. Yine böyle kavisli bir fırçası var. Bu Maybelline'in Lash Sensational maskarası gibi bu da kavisli. Fakat bunun kılları sert değil, daha böyle ince ince taraklardan oluşuyor. Yumuşak kıllardan oluşuyor. Çok yumuşak, oldukça yumuşak. Kirpiklerinizi tutup kaldırması çok güzel. Ben iki kat bugün uyguladım. Gayet başarılı duruyor. Ambalajı da çok hoşuma gitti. Bu ayın favorilerinden bir tanesi de eğer kirpikleriniz de bu şekilde hem kıvrık hem dolu, ikinci katta bile böyle çok aşırı yoğun durmadan ama dolu ve hacimli gösteren, uzun gösteren, kıvrık gösteren bir maskara arıyorsanız buna da bir şans verebilirsiniz. Sıradaki ürünlerden bir tanesi aslında elimde yeni olmayan ama bu ay içerisinde çok sık kullandığım bir dudak kalemi oldu. Bu da Beaulis'in Draw It dudak kalemlerinden bir tanesi ve elimdeki rengi de Bare rengi. Bu biraz daha böyle hafif bir kahveye bakan bir tonda olduğu için şöyle rengini size göstereceğim. Bare dese de böyle çok aşırı hani nude gibi değil, biraz daha kahveye bakan bir bare tonda.
Dolayısıyla ben bunu hani böyle nude rujların etrafına biraz daha koyu bir etki vermek için çerçeve çektiğimde hoşuma gitti. Bu içerisinde böyle bunu kullandım. Aynı zamanda kaş kalemiyle bildiğiniz gibi bu arada çok kaş kalemiyle böyle çerçeve çekip içerisini doldurmak da birazcık e, yeni bir akım olduğu için, trend olduğu için onu da denedim. E, fakat bunun renginden de ben çok memnun kaldım. Bazen dudağıma komple geçtim ama üzerine böyle bugünkü gibi daha açık bir ruj uyguladığımda kenarlarda daha belirgin bir hat gibi göründü. O yüzden de bunu beğendim. Bu Bare olan renge eğer bu tür tonları seviyorsanız bakabilirsiniz. Asansörlü bir kalem ve Beaulis'in dudak kalemleri oldukça uygun fiyatlı olduğunu da söyleyebilirim. Güzel ve çıkmayan da bir duruşu var açıkçası. Böyle tek başına dudağınıza sürseniz bile bayağı bir süre kalıcı olarak da dudağınızda hiç çıkmadan durabiliyor. Bu da dediğim gibi Beaulis'in Bare dudak kalemi, Draw It serisindeki Bare dudak kalemi bu ayki favorilerimden, sık kullandıklarımdandı. Şimdi hemen bundan sonra iki tane daha kaleme geçeceğim. Madem etrafına bazen hani dedim ya böyle kaş kalemiyle çerçeve yapılıyor diye, hem kaşlarımı doldurmak için hem de dudaklarıma zaman zaman çerçeve yapmak için kullandığım başka bir ürün de Liked'ın kaş kalemiydi. Liked'ın ürünleri çok uygun fiyatlı, indirimlerde gerçekten çok uygun fiyatlara düşüyor. Bu Liked'ın elimdeki yüz altmış numaralı Chocolate Brown adlı ince kaş kaleminin de hem inceliğini çok beğendim. Gerçekten çok çok ince. Araya böyle minik minik çizgiler atmanıza ve çok da böyle hani bir anda orayı koyulaştıracak gibi bir renk olmadığı için benim kaşlarım koyu olduğu halde aralarda böyle çok çok koyu yapmıyor. Fırçasıyla da hemen taradığınız zaman e, onu dağıtabiliyor. Çok da güzel pudralı bir şekilde dağıtabiliyor. yüz altmış numarayı çok beğendim. Eğer benim gibi kaş renginiz varsa veya benden biraz açıksa da yine bunu kullanabilirsiniz. Farklı renklere de bakılabilir. Tonu güzel, ince çizgiler atıyor. E, kesinlikle sert değil, zedelemiyor. Şöyle rengini size elimin üzerinde göstermeye çalışacağım. Aslında bayağı koyu duruyor fakat benim kaşlarımın yanında mesela elimde böyle duruyor tabii. Kaşlarımın yanında kaşlarımdan birazcık daha açık bir renkte bu. Gördüğünüz gibi kahveye bakan nude tonlardaki rujlarınızın yanına bunu da uygulayabilirsiniz. Ben çok beğendim dediğim gibi uygun fiyatlı bir kaş kalemi arıyorsanız bu Liked'ın kaş kalemini de önerebilirim. Kalemlerden diğer ikisine geçiyorum. Bunlar da The Saie markasının kalemleri. Bunların incelemesini yapmıştık ürün incelemesinde. O günden beri sürekli kullanıyorum. Bugün de gözlerimin üzerinde kahverengi olanını kullandım. Çok çabuk sabitlenen ve hiç çıkmayan, gözünüzde kalan, asla akmayan, yani gözünüz yaşarsa bile akmayan, gün içerisinde yirmi dört saat gözünüzde taşıyabileceğiniz kalemler. Biraz fiyatlı ama şu anda sitesinde indirim de var. yüzde otuz beş civarında bir indirim vardı. Bir bakılabilir bence, bir şans verilebilir. Sonuçta fiyatlı derken de yani M A C'in kalemleri kadar şu anda yüksekte değil fiyatları, öyle söyleyeyim. İndirimde takip edilebilir kalemler olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü gerçekten çıkmayan kalemler. Eco Soul olarak geçen Waterproof Super Slim Eyeliner isimleri. Bir tanesi benim elimdeki kahverengi olan, bir de siyah olan var. Kahverengi olanın rengini şimdi size göstereceğim. Gözümde Aslında gözümde uyguladım ama farlarla da birlikte tam rengi görünmediği için şuraya çizeceğim rengini. Böyle bir çikolata kahve ama böyle hafif bir bittere bakan bir çikolata kahve.
Gördüğünüz gibi. Ve bu kesinlikle çıkmıyor. Yani yağ bazlı temizleyiciyle çıkarana kadar asla çıkmıyor. Böyle yumuşacık bir temizleyiciyle çıkarmanız lazım. Normalde böyle ıslak mendille veyahut da işte makyaj mendiliyle falan sildiğinizde de kolay kolay çıkan ürünler değil. Çabuk sabitleniyor. O yüzden çektiğiniz zaman fırçayla dağıtmanız da çok kolay değil. Hızlı hareket etmeniz lazım. Yani bir gözünüze çizip diğer gözünüze çizip sonra dağıtayım türü bir kalem değil. Eğer dağıtmayı düşünüyorsanız, yani keskinliği almayı düşünüyorsanız küt ve sert, dağıtmaya uygun olan bir fırçayla, smudge brush gibi olan fırçalarla, şu anda önümde yok, böyle küt fırçalarla çizdikten sonra hemen hızlı hızlı o küt fırçanızla dağıtabilirsiniz dışarıya doğru. Fakat çizdikten sonra bir dakika bu gözümü de çizeyim derseniz burası anında sabitleniyor. Bir daha asla dağıtamıyorsunuz. Ama eğer net bir görüntü istiyorsanız, ben eyeliner gibi zaten kullanacağım diyorsanız mıh gibi kalıyor gözünüzde. Siyah rengini de çok beğendim. Mat, böyle parlak falan görünmüyor çizdiğinizde. Ee, ve eğer ki böyle mat, kalıcı, siyah bir kalem arıyorsanız buna bir şans verebilirsiniz. Renkler burada gördüğünüz gibi oldukça güzel. İndirimde şu anda bakılabilir The Same markasının waterproof, suya dayanıklı olan göz kalemleri. Başka bir ürüne geçiyorum. Yeni, yakın zamanda alıp hemen denediğim, bugün de makyajımda kullandığım bir kapatıcı. Bu da N Y X'in Bare With Me Concealer Serum adlı kapatıcısı. İnce yapısı var fakat yoğun. Yani nasıl söyleyeyim size, kapatıcılığı yüksek. Sanki sürdüğünüzde çok fazla böyle yoğun kalacakmış gibi düşünüyorsunuz. Ama elinizle bile dağıtmaya çok elverişli. Minicik bir tüpte ama çok minik bir damlası yeterli oluyor. Mesela benim Maybelline'in Instant Anti-Age Eraser'daki gibi böyle cart diye buraya çiziyorum. O şekilde hiç gerek yok. Çok küçücük bir miktar, bir nokta. Bakın göstereceğim şimdi ben şu kadarcık bir miktarını. Evet, şu kadarcık bir miktarını, gördüğünüz gibi minicik bir miktarını göz altıma geçtim. Diğer göz altıma da yine bu elimde kalanı ve minik bir miktar daha ekleyerek geçtim. Ne kadar derseniz işte şu kadar bir miktar uygulamışım. Bununla tüm gözaltımı rahatlıkla kapatmaya yeterli geldi. Benim elimdeki iki numaralı light olanı başta çok açık geleceğini düşündüm ama göz altlarımda hiç çok açık olmadı. Hatta bilakis biraz aydınlık bir görüntü verdiği için benim hoşuma gitti. Yüzümün diğer bir bölgesinde kullanmadım. Sadece göz altlarıma uyguladım. Aydınlık görüntü vermek için de diğer yine T bölgesinde de rahatlıkla uygulanabilir bir ürün olduğunu düşünüyorum ben. Yapısı gerçekten ince. Dediğim gibi bakın elinizle bile dağıtmaya çok elverişli bir kapatıcı. Hatta böyle eğer ki fondöten kullanmıyorsanız, ten renginize uygun olan rengini bulduysanız hani şöyle aşağılara doğru dağıtarak da veya yüzünüzün belli bölgelerine de yayarak da fondötene ihtiyaç kalmadan hafif o aydınlığı vererek kullanabilirsiniz. Çok güzel bir kapatıcılığı, örtücülüğü var.
İncecik yapıda, çizgilere de dolmadı. Ben e, yapısından, görünümünden, uygulamasından memnun kaldım. Çok uzun süre kullanmaya da gerek olduğunu düşünmüyorum. Hemen fikirlerimi sizlere söylemek istedim. Hazır indirimler falan olurken bu ürünü de mutlaka denemelisiniz diye düşündüğüm için bu ayki favorilerime eklemek istedim. Şimdi üç tane rujdan bahsedeceğim. Aslında bu rujlar yeni değil ama çok böyle göz ardı ediliyor. Hani yeni çıkanlara biraz fazla yer veriyoruz falan. Bunlar da böyle bir kenarda kalıyor. Bugün dudağımda gördüğünüz ruj da bunlardan biri. Son dönemde elimin altında ve sürekli kullanıyorum. Çok da uygun fiyatlı. Aslında bunların serisinde çok güzel renkler de var. Benim elimde üç tanesi var ve üç rengi de çok çok severek kullanıyorum. Geçen makyaj videomda da yine bunlardan birini kullanmıştım. Hangisi derseniz şöyle çevireceğim, anlayacaksınız zaten. Wet n Wild'ın Megalast serisindeki rujları bunlar. Bunlardan ilk önce size elimde Bare It All olan rengini söyleyeceğim. Bare It All zaten en fazla kullandığım renklerden bir tanesi. Çok tatlı, böyle içerisinde hafif bir yavru ağzı somon rengi ton bulunan çok güzel bir renk. Burada gördüğünüz gibi. Yani yaza da bence çok gidecek olan, açık tenlerin çok seveceği, bence bronzlarda da yani böyle teni birazcık koyulaştığı zaman herkese çok gidecek olan bir e, renk olduğunu düşünüyorum. Koyu tenlere de esmer tenlere de kesinlikle yakışacaktır. Bare It All rengine bakabilirsiniz, elimin üstündeki renk. Bir tanesi, diğeri yine en çok sevdiğim, bugün de aslına bakarsanız dudağımdaki rujun rengi bu. Çerçevenin içerisine bunu sürdüm. Bu da Sandstorm rengi. Harika bir kahve tonu, çok güzel ama böyle yani kahvelik barındıran güzel bir tonda. Böyle göstereceğim şimdi size rengini, bakın. Çok güzel bir renk. Yani kendi bayağı belli ediyor. Eğer açık renk sevmiyorum diyorsanız yukarıdaki Bare It All gibi Sandstorm olan bu renge mutlaka bakmalısınız. Harika harika bir renk. Kalıcılığı da güzel. Bunlar mat ama böyle mat derken hani likit matlar kadar kalıcı değil. Yine kremsi rujlardan biraz daha kalıcı olduğunu söyleyebilirim. Bir de benim elimde Into the Flesh rengi var. Bunu da seviyorum. Pembelik de barındıran çok tatlı bir renk. Yine eğer ki biraz daha pembe alt tonlu ürünleri ama sıcak, bakın sıcak pembe alt tonlu rujları seviyorum diyorsanız buna da bakabilirsiniz. Fiyatları bu arada otuz otuz iki lira civarındaydı ben baktığımda en son. Bence çok uygun. Yani bu fiyatlara da bu kadar e, kaliteli <laughs> ve güzel rujlar kesinlikle kaçırılmaz diyorum. Wet n Wild'ın Megalast serisinde kırmızısı da çok güzel bu arada. Ben elimde başka kırmızılar olduğu için almadım ama çok beğendiğim kırmızı tonu da var. Megalast serisindeki bu rujlara mutlaka bakmalısınız. Bu ayki favori rujlarımdan bir tanesi de Kiko'nun dört yüz altı numaralı olan rujuydu. Bu da dört yüz altı numaralı Smart Fusion Lipstick serisindeki rujlarından bir tanesi. Yine bahara yakışan bir ton. O da pembe bir ton. Onu da şuraya yana çizeceğim.
Yalnız daha açık bir pembe. Benim dudağımda güzel durdu ama hani biraz daha açık tenlere sanki daha iyi olabilecek bir renkte. Şurada gördüğünüz Warm Rose olarak geçiyor rengi. Bu da sıcak bir pembe. E, fakat hani birazcık daha açık olduğunu söyleyebilirim. Eğer daha koyu, daha belirgin istiyorsanız buradaki Into the Flesh'e bakabilirsiniz. Eğer daha belirgin olmasın, daha böyle yok gibi bir pembe istiyorum ama pembeliği de göstersin, bahara yakışsın diyorsanız o zaman bu Kiko'nun dört yüz altı numarasına da bakabilirsiniz. Daha kremsi tabii ki. Daha böyle o kremsiliğin verdiği hafif bir ışıltısı da var. Nemli nemli gösteriyor dudaklarınızı. Çok beğendiğim bir ruj oldu. Mutlaka bunu da bahar aylarında öneririm. Bir tane de yine dudak ürünü Show by Pastel'in Show Your Magic adlı bu ürünü. Bunu yanımda taşıyorum. Bazen dediğim gibi hani böyle makyaj yapamadan çıktıysam bari dudakları renklendireyim, bir de rimel süreyim yeter bugün bana diyorum. Çok enteresan bir yapısı var. Dudaklarınıza sürdüğünüzde sonrasında böyle yavaş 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 koyulaşmaya başlıyor rengi. Önce böyle bir gloss gibi, jel gibi hiçbir şey fark etmeyecek zannediyorsunuz ama sonrasında bunun rengi daha da pembe olmaya başlıyor. Çok da kolay sürülüyor. Önce jel gibi hiçbir şey yok zannediyorsunuz. Şuraya süreceğim şimdi. Birazdan ilerleyen dakikalarda size bu değişimi elimin üzerinde göstereceğim. Şuraya bayağı bir bolca sürdüm. Bakın hemen başladı zaten pembenin rengi değişmeye. Zaman içerisinde şuradaki pembelik gittikçe koyulaşıyor. Dudaklarda da belirgin oluyor. Ondan da öte bu dudaklarınızda silinse bile, işte yediğiniz içtiğiniz bir şeyler diyelim ki gitti. Silinse bile dudaklarınıza verdiği renk gitmiyor. Yani o rengi çıkaramıyorsunuz. Mesela kolumun üzerini birazdan ıslak mendille temizledikten sonra bile alttan bu renk kalıyor. Ve o dudağınızda, evet bakın daha da koyulaştı. Dudağınızda o koyulaştırdığı pembe tonu ne renkse o renkte kalmaya devam ediyor. O yüzden çok fonksiyonel ve kalıcı bir ürün. Sempatik de bir ürün. Böyle hemen dudağınıza pıt pıt elinize sürüp gün içerisinde pembe pembe gösterebilirsiniz. Renk verdiği için güzel bir ürün olduğunu düşündüm. O yüzden bunu da favorilerime eklemek istedim. Bir tane de favori allığımı söyleyeceğim. Bugün de kullandığım allık bu. Bu da yeni ürünlerimden bir tanesi. Bu ay içerisinde bunu çokça kullandım. Likit allıklardan biri. Skin Food'un likit allığı. Bunu çok paylaştım. Instagram'da özellikle paylaştım. Bu oje gibi olan allıklardan. Biraz böyle likit, hafif çalkalayıp da sonra kullanırsanız daha iyi olur. Çünkü bazen sıvı kısmıyla böyle içerisindeki renk ayrışabiliyor. Oje gibi sürüyorsunuz. Onu da şuraya süreceğim. Renk tonu bu şekilde görünüyor. Fakat dağıttığınızda bunu şöyle çok tatlı bir tona geliyor gördüğünüz gibi. Bu benim elimdeki üç numarası. Farklı renkleri de var. Ben bulabildiğim linkleri aşağıya ekleyeceğim. Ee, çok güzel, çok tatlı bir renk ve doğal bir pembelik veriyor. Ben bunu nasıl uyguladım? Fırçayla uyguladım. Elimin üzerine biraz koydum ve sonra Duo Fiber olan Nascita'nın hep kullandığım o allık fırçasıyla biraz alarak yanağıma böyle dağıtarak uyguladım. Fırçayla dağıttığınızda birazcık daha bulutsu, dumansı duruyor. Bu görünümü daha çok sevdiğim için Bunu da favorilerime eklemek istedim. Eğer ki likit allıkları seviyorsanız kalıcılığı bakımından çok beğendiğim bir ürün oldu. Madem Skin Food dedim, o zaman Skin Food'un bu White Grape adlı fondötenini de çok beğendim, söylemeden geçmeyeceğim. Ne yazık ki bunu şu anda bulamadım. Ben bunu Trendyol üzerinden almıştım, Skin Food'un kendi mağazasından. Tekrardan gelmesini ümit ediyorum. Gelirse sizlere de mutlaka bildireceğim zaten. Çok güzel bir ürün. Benim kullandığım rengi, bugün yüzümde de gördüğünüz renk yirmi üç numaralı olanı ve bana çok gittiğini düşündüm bu rengin. Hem aydınlık gösteriyor hem kapatıcılığı bence güzel. Ortanın üstünde bir kapatıcılığı da var. Kalın da değil yapısı. Rahatlıkla uygulanabiliyor. Fırçayla da süngerle de kullandım ama açıkçası fırçayla kullanımdan daha çok memnun kaldığımı söyleyebilirim. Özellikle böyle üç D olan o Kabuki Nascita'nın fırçasıyla dağıttığımda gayet güzel sonuç verdi. Çizgilerime dolmadı, hiçbir şekilde sorun yaratmadı. Kapatıcılığından da memnun kaldım. White Grape dedi, içerisinde beyaz üzüm özü de bulunduğu için cilt bakımı da yapan böyle bir ürün olduğundan hoşuma giden bir ürün oldu. Bunu dediğim gibi bulabilirsem linkini ekleyeceğim. Gelirse de mutlaka sizlere haber vereceğim. Buna mutlaka bakmalısınız. Makyaj ürünlerindeki son favorim de yeni ürünlerden bir tanesi. Like'ın yeni çıkardığı bu Mood paleti. Çok yakın zamanda inceledik ama ben bugünkü göz makyajımda da bunu kullandım. Renklerini, formülasyonlarını çok beğendim. Benim kullanımıma çok uygun renklerden oluştuğunu düşünüyorum. İçerisinde on iki tane far var ve farların renkleri o kadar güzel ki şöyle göstereceğim size de bakın. Gerçekten çok kullanışlı farlar. dört tane mat far var. Geri kalanların hepsi ışıltılı. Fakat ışıltılılar akmıyor, kokmuyor, dökülmüyor, tozutmuyor, hiçbir şey olmuyor. Parmağınızla rahat rahat uygulayabileceğiniz farlar. Ben bugün dört tane ışıltılıyı buradan kullandım. üç tane de mat farı kullandım makyajımda. Birbirleriyle çok uyumlu renkler düşünülmüş. Palet de bu arada oldukça kaliteli. Dış, dışı da çok kaliteli. Gayet güzel kapanıyor. Sıkı sıkıya duruyor. Kocaman bir aynası var. Kendinizi rahat rahat görerek makyajınızı yapabiliyorsunuz. Renkler çok tatlı. Çok güzel. Yaza da bahara da gidecek. Dört mevsime gidecek. Soğuk tonlar da var. Sıcak tonlar da var içerisinde. Geçenlerde grili gümüşlü bir makyaj yaptım. Onu da çok beğendim. Mood adlı Like'ın paleti de bu Mart ayı favorilerime sıcak sıcak girmiş oldu. Şimdi makyaj favorileri bitti. Gelelim hemen cilt bakımı ile ilgili favorilerime. Birkaç tane cilt bakım ürünü var. Bir de saç bakım ürünleri var. Aslına bakarsanız geçtiğimiz videoda bazılarını anlatmış oldum ben size bunların. Ama bu ay içerisinde çok beğendiğim için, bu bir favoriler videosu olduğu için Mart ayında beğendiğim ürünler içerisinde bunları da eklemezsem olmazdı. Hemen hızlıca başlayacağım. Öncelikle bir tane e, hyaluronik asit serumuyla başlayacağım. Bunu bitirmek üzereyim ama yapısını çok beğendim. Büyük boyunu mutlaka alacağım serumlardan bir tanesi. Mizon'un e, hyaluronik asitli olan serumu. Hyaluronik asit yüz olarak geçiyor. Bu bayağı büyük bir şişe. Küçük olarak da bu şekilde de satın alabiliyorsunuz bu arada. Bu şekilde de satışta. Veya isterseniz böyle kutulu olarak farklı çeşitlerini de bir arada alabiliyorsunuz. Burada ben yine denediğim ürünler olduğu için diğerlerinden de memnun kaldım ama hyaluronik asit özellikle hani her cildin rahatlıkla kullanabileceği bir e, nem verici, nem çekici bir serum olduğu için e, ben herkese tavsiye ediyorum. Gerçekten cildin daha dolgun görünmesine, çizgilerin birazcık daha yumuşak görünmesine, E, ve kesinlikle diğer üzerine uyguladığınız diğer cilt bakım ürünlerinin de çok daha iyi etki etmesine destek sağlayan bir e, asit türü. Asit derken bu böyle soyucu, eksfoliye edici bir asit de değil. Daha önceden hyaluronik asitle ilgili bir video hazırlamıştım. Orada detaylı anlatmıştım. Hyaluronik asit aslına bakarsanız kullanacağınız bütün aktif içeriklerle de gayet güzel anlaşan, yakışan, onlara da eşlik edebilen bir içerik. Dolayısıyla hani bir içerik kullanıyorsanız eğer yanına hyaluronik asit olur mu? Eyvah hyaluronik asitle bu gider mi diye hiç kaygılanmanıza gerek yok. Kullandığınız tüm aktiflerle hyaluronik asit kullanılabilir. Sabah akşam kullanılabilir. E, zaten doğal olarak vücudumuzda, cildimizde bulunduğu için de çok kolay her cilt tarafından kabul edilen bir içerik. Bu Mizon'un hyaluronik asidinin yapısına da bayıldım. Hiç yapış yapış değil, cildimi o kadar güzel emdi, o kadar rahatlattı ki inanılmaz bir nem verdi ve o böyle hissiyatını, dokusunu çok beğendim. Kesinlikle ve kesinlikle büyük boyunu alacağım bir ürün. Bitirdim zaten, bir kullanım kaldı. Bunu da yarın sabah veya bu akşam makyajı temizledikten sonra hemen uygulayacağım. Ee, arkasından da büyük boyunu hemen alacağım ürünlerden bir tanesi. Mutlaka öneririm. Bakmanızı tavsiye ederim. Madem hyaluronik asit dedim, o zaman beğendiğim bir hyaluronik asit serumunu daha hemen söylemezsem olmazdı. Bu da Oseku markasının hyaluronik asitli ürünü. Bu hyaluronik Pure Ampul olarak geçen ürünün içerisinde hyaluronik asit var ve pek çok amino asit var. Amino asitler bakımından oldukça zengin bir ürün. Cilde inanılmaz güzel nem veriyor. E, ayrıca bitkisel pek çok öz bulunuyor içerisinde. Cildi besleyen özelliklerde. Harika harika bir ürün. Çok fazla konuşulmuyor. Buna lütfen bakın. Fiyatı da oldukça uygun. Hyaluronik asitli bir serum arıyorum diyorsanız eğer bunu beğenirsiniz kesinlikle. Ben sabah akşam bunu da kullanıyorum. Çok çok sevdiğim bir ürün oldu. Oseku markasının Limonya sitesinden ulaşabilirsiniz. Yine aşağıya ben linklerin hepsini ekleyeceğim zaten. Ee, çok güzel bir ürün. Tekrardan bittikçe alacağım serumlardan bir tanesi. Hemen geçiyorum başka bir seruma. Cosmed markasının yüzde on azelaic asit içeren serumu. Çok ince yapıda, su gibi bir yapısı var. O kadar kolay cilt tarafından emiliyor ki hemen göstereceğim şimdi. Bakın bu kadar böyle akışkan. Gerçekten su gibi hemen akıyor gidiyor. E, cildiniz tarafından çok kolay emiliyor. Harika bir şekilde cildi yatıştırıyor, sakinleştiriyor. Ben bunu sabah akşam da kullanabiliyorum ama özellikle akşamları retinol rutinlerimde de kullanıyorum. Veya onun dışında niasinamidle birlikte kullanıyorum. Her tür içerikle birlikte rahatlıkla uyum sağlayan bir aktif içerik olduğunu söyleyebilirim. Azelaic asit özellikle cildi mesela daha fazla irite edebilecek asitlere karşı hassasiyet gösteren ciltlerin de sevebileceği bir asit türü. E, mutlaka bakılabilir e, ve cildi sakinleştiren, kızarıklıkları engelleyen, e, hatta böyle çok inceden eksfoliye etmesine de destek olan çok güzel bir içerik. E, Cosmed de bu ürünü çok çok başarılı bir şekilde formüle etmiş. Aynı zamanda içerisinde yeşil çay yaprağı da bulunuyor. Cildi yine yatıştırması, sakinleştirmesi, sivilceleri de iyi gelmesi açısından süper. Onun dışında içerisinde Madecassoside bulunuyor. Yine bildiğiniz gibi cildi yatıştırma etkileri var Madecassoside'ın. Ve bir de niasinamid bulunuyor.
Yani harika içeriklere sahip olan süper bir serum olmuş. Mutlaka bakılmalı. Cosmed'in ürünlerini zaten çok beğeniyorum ama bu ürün gerçekten çok çok başarılı bir ürün olmuş. Yine Cosmed dedim, bir tane daha söyleyeceğim. Bu Skinologist serisinden, aynı seriden. Bu da yüzde beş mandelik asit içeren bir fluid. Bu fluid dediğim hani birazcık daha yapısı bakımından böyle size göstereyim. Birazcık daha jel gibi sürdüğünüzde hemen böyle sanki bir losyon gibi çok çabuk cilt tarafından emiliyor. yüzde beş mandelik asit var. Mandelik asit cildi çok nazikçe eksfoliye eden A H A'lardan bir tanesi. Eğer ki cildiniz çok hassassa ve cildi nazik içerikli bir A H A türüyle ben eksfoliye etmek istiyorum diyorsanız, glikolik asit size fazla geliyorsa, e, kullandığınız yüzdeler mesela o kırmızı peeling solution'larda çok yüksekse, e, benim cildime uymuyor diyorsanız mandelik asit düşünülebilir bir içerik. E, gayet başarılı yapmışlar. Böyle krem, losyon gibi cildinize sürüyorsunuz, ciltte kalıyor bu. Üzerine nemlendirici geçmeyi gerektirebilir. Çok böyle yağlı bir hissiyatı yok çünkü. Nemlendirici krem gibi düşünmeyin bunu. Ben arkasından bloke etmek için her şeyi nemlendirici krem de geçiyorum ve özellikle bunları kullandığım akşamlarda seramit ve sika içerikli gibi olan nemlendirici kremlerimle, onarıcı nemlendirici kremlerimle destek olmak istiyorum. İçerisinde bakuchiol var. Yine son dönemin bilinen ve revaçta olan içeriklerinden bir tanesi. Bitkisel olarak retinoidlere alternatif olarak gösteriliyor bildiğiniz gibi. Aynı zamanda beta glukan da var. Çok başarılı bir ürün. E, kesinlikle eğer ki nazik eksfolyasyon arayanlar, mandelik asitli bir ürün arıyorum diyorsanız losyon türünde gibi tercih edilebilir. Farklı bir ürün olduğu için bunu da bu ayki favorilerime eklemek istedim. Madem ki mandelik asit dedim, mandelik asitli iki tane daha ürün geliyor. Bunları işte daha önceki videoda bahsetmiştim. Bundan bir önceki videomda aslına bakarsanız söylemiştim sizlere. Bunlar da Nip and Fab markasının mandelik asitli ürünleri. Bu elimdeki mandelik asit ve aynı zamanda aktif karbon içeren bir yüz yıkama jeli. Simsiyah rengi ama yüzünüzde böyle suyla birleştirip köpürttüğünüzde o siyahlık yavaş yavaş yok olmaya başlıyor. Cildime uyguladıktan sonra böyle kaymak gibi hissiyat vermesine bayıldım. Ayrıca böyle çenemdeki o minik pütürlerin yok olmasına, çok hızlı bir şekilde yok olmasına destek oldu. Özellikle daha önce de söylemiştim, maske taktığım için o pütürler çok sık olmaya başladı son dönemde. Ve dolayısıyla hani bu gerçekten engelleyen etkili ürünlerden bir tanesi oldu. Eğer ki çok çok hassas değilse cildiniz kullanılabilir. Mandelik asit zaten hassas ciltlerin de kullanabildiği bir ürün ama eğer ki çok hassassa cildiniz haftada bir, maksimum iki olacak şekilde kullanılabilir. Ben asitli rutinlerimi iki, en fazla üç gece olacak şekilde uyguluyorum. üçe çıkmıyorum bile, öyle söyleyeyim. Dönüşümlü olarak kullanıyorum ürünleri. Fakat bu Nip and Fab'in mandelik asitli, gördüğünüz gibi bayağı da kullandım, şuraya geldi. Nip and Fab'in bu mandelik asitli olan ve aktif karbon içeren yüz yıkama jeliyle yüzümü duruladıktan sonra arkasından yine aynı serinin bu mandelik asit ve aktif karbon içeren yüz temizleme pedleriyle yüzümü sanki böyle tonikliyormuşum gibi sildim. Şimdi bunları size göstereceğim. Böyle siyahlar bu arada. Hep genelde bu pedleri beyaz görürüz ya, siyah olduğu için de biraz ilginç geldi.
Çok çok ince, zar gibi pedler. Fakat o kadar fazla nem var ki üzerinde, şu bir tane incecik tüm yüzünüzü ve boynunuzu silmeye ve nemlendirmeye yeterli geliyor. Zaten bunun dokusu itibariyle de bir tarafı birazcık daha böyle çıkıntılı, bir tarafı daha düz. Bununla sildiğiniz zaman yıkamanın arkasından duruladınız, kuruladınız ve bununla böyle bir siliyorsunuz yüzünüzü. Bununla sildiğiniz zaman yeteri kadar nem de veriyor yüzünüze. Yani cildi kurutmuyor, böyle germiyor, çekiştirmeniz falan gerekmiyor. Bir tanesinin nemi tüm yüze ve boyuna dediğim gibi yeterli geliyor. Ve bu da bir güzel peeling de yapıyor yüzünüze. O peelingi tabii böyle gözle görmüyorsunuz siz ama peelingin hızlandırılmasına, cildin ölü derilerden arındırmasına çok kolay bir şekilde etki eden ürünlerden biri. Ben çok beğendim ve sürekli kullanıyorum. E, nazik de bir ürün olduğu için cildimi tahriş etmedi, sivilce yapmadı. Herhangi bir şekilde gözenek tıkamayı bırakın, tıkalı olan gözenekleri açtı. Bu ikisi birlikte arka arkaya kullanılabilir. Ben nitekim o şekilde kullanıyorum. Önce bununla yıkıyorum, arkasından da bununla geçiyorum. Ha, şunu da yapıyorum. Mesela hepsini geçtikten sonra arkasından ya nem verecek başka bir hyaluronik asitli tonik veya az önce söylediğim şekilde hyaluronik asitli olan serumlarımdan kullanıyorum. Bunlarla da birazcık o nemlilik etkisini çoğaltmış oluyorum. Bu şekilde rutinimde en son aşamasında da yine seramit içeren veya bariyer onarıcı bir krem kullanıyorum. Onda da ne kullandığımı hemen söyleyeyim size. Bu ara elimin altında en çok kullandığım bu Dermalex'in Sensitive Balance adlı nemlendirici kremi. Bu zaten içerikleri bakımından cilt bariyerini onarıcı etkilere de sahip. Bunu ya da Mia Clinica'nın bariyer kremini kullanıyorum. İkisini de bariyer onarım için çok beğendim. Dermalex'in içerisinde aynı zamanda probiyotikler var. Bu e, Mia Clinica'nın içerisinde de seramitler, squalen bulunuyor. Aynı zamanda içerisinde hyaluronik asit, koenzim Q on ve pantenol de bulunuyor. Çok çok güzel bir krem. Bunu belki daha önce söylemiş olabilirim ama sürekli kullanıyorum. Bu Mart ayında da en çok kullandıklarım olduğu için bunlar mutlaka söylenmezse olmazdı. E, bariyer onarımı ile ilgili bunları söyledim. Aynı zamanda cildin yine onarılmasını istiyorsanız ve cildinizin daha dolgun görünmesini, kırışıklıklarla savaşmasını istiyorsanız da mutlaka Barulab'ın bu peptit ampullerine bakmalısınız. Bunu da daha önceden söyledim fakat stokları bitmişti. Yeniden gelmiş. O yüzden favorilere bunu eklemezsem olmazdı. Harika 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 içeriklere sahip olan bir peptit ampulü. Şöyle ampul diyorum, tekrar göstereceğim. Ben bunlardan bir tanesini içerisine otuz tane çıkıyor. Bir tanesini iki gün kullanıyorum. iki gün rahatlıkla kullanmaya yetiyor. İçerisinden çıkan otuz taneyi altmış günde kullanabiliyorsunuz. Ve tek tek olduğu için bozulmuyorlar da. Yani bir tanesini böyle ağzını mandallayıp tekrar kullanabiliyorsunuz. Harika ürünler, mutlaka bakılmalı bence. Ve son olarak saçla ilgili ürünleri de söyleyerek kapanışa gelelim. Bu ara en çok kullandığım e, L'Oreal Elsev'in Dream Long adındaki bu elimde kavanozu gördüğünüz gibi bakın buraya kadar geldi. Her yıkamada bunu kullanıyorum ben. E, uzun saç kurtarıcı maske, bitkisel keratin ve Hint yağı içeriyor. Saçlarım bugün de bunu kullandım. Yıkadıktan sonra ıslakken şampuanla duruladıktan sonra arkasından Bir tutam böyle saçlarıma saç kremi uygular gibi boyuna ve uçlarına sürüyorum. Birazcık ovuşturuyorum. Arkasından duruluyorum. Çok güzel bir şekilde yumuşacık yapıyor saçlarımı. O saç tellerinin daha nemli olmasını sağlıyor ama saçımı da yağlandırmıyor. Çok beğendim. Gayet güzel bakım yaptı ve saçlarımın uzamasını da kolaylaştırdı. Epeyce uzadı çünkü son dönemde saçlarım. Bir de yine sevdiğim saç bakım ürünü ve kokusuna bayıldığım efsane ürün Milkshake'in Chantilly Hair Cream adlı ürünü. Bunu da duştan çıktıktan sonra nemini alıp şöyle bir köpüğü saçlarımın hepsine sürüp arkasından fön makinesiyle kurutuyorum. Muhteşem kokuyor. Kokusu ve saçı elektriklendirmemesi, aynı zamanda yumuşacık yapması bakımından bunu da çok beğendim. Bu ikisi sürekli bu ara kullandığım ürünlerdi. O yüzden saç bakım ürünlerinden de bunları da favorilerime eklemek istedim. Geldik videonun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Birçok üründen bahsettim. Aslında daha bahsedeceğim pek çok ürün de var. Bunları da yine anlattığım pek çok videoyu izlemek için Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın lütfen. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma yeni geldiyseniz abone olursanız ve aynı zamanda bu videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Aşağıdan zil işaretine basarak kanal bildirimlerinizi açmayı da unutmayın lütfen. Her hafta düzenli olarak videolar yayınlıyorum bu kanalda. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize hoşça kalın diyorum.